Evet sevgili yarışsever dostlarım, bugün sıfır sekiz Haziran iki bin yirmi bir günlerden salı, sekiz koşulu Ankara programıyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Günün, e, birinci koşusu, e, öncelikle pist durumundan bahsedeyim. Pist durumu dört nokta dokuz, e, çim ölçütü, ağır görünüyor. Ankara'da da yer yer, e, yağış var ama şu an için, e, kulübün açıkladığı bir pist değişikliği yok. Yarış saatine kadar sizler de, e, kulübün açıklamasını bekleyip kuponlarınızı ona göre değerlendirebilirsiniz. Çünkü pist değişirse, hani, e, çim pist kum piste alırsa bütün kurgular değişebilir. Ben, e, tahminimi her iki piste göre de uyarlayarak yapmaya çalıştım. Bu şekilde sizlere yardımcı olacağım. Günün birinci koşusu, e, hani bu koşuda birinci dörtlü ganyan, e, veya çifte, e, oynamak isteyen yarışseverlerimiz için, e, bu koşuyla başlamak istiyorum. Bir numaralı Ceylincan, e, bence grubun bir tık, e, üstünde olan bir isim. Gerek mesafe, e, gerek pist olarak, e, bence etkili koşması gereken bir isim. E, Jockey Müslüm Çelik, e, safkanını iyi yerde idare edebilirse, e, bence kazanmaması işten bile değil ki, e, zaten Jockey safkanı da çok iyi tanıyor. Ben bu koşuda tek bir rakip görüyorum bu safkana. O da beş numaralı Royal Chick. Yani bu safkan eğer bir numara Ceylincan eksik koşacak ise, koşacak olur ise cazip konumuyla beş numara Royal Chick, e, ben idman pistindeki hazırlıklarını çok çok beğendim. E, kendi bütçeme göre ufak da ben bir ikili oynayacağım bir beş. E, bakalım nasıl sonuçlanacak. Günün ikinci koşusu şartlı beş müca-, mücadele, e, iki bin metre, e, üç yaşlı dişi İngilizlerin mücadelesi. E, ben bu koşuda bir isimden bahsedeceğim. Yedili plasenin de başlangıç ayağı olan bu koşu. Bu isim de dört numaralı Kortveli Gogo. E, son çim performansını asla ölçüt almıyorum. E, bu safkan Ahmet Beyli ile anneden kardeş. Eşkal olarak çok çok beğeniyorum. İdman pistindeki hele yarış galobu son derece mükemmeldi. Yani keşke dedim, e, altılı ganyan dahilinde koşmuş olsaydı, çünkü çok cazip konumda. Ben net sizlere banko olarak önerecektim. E, özellikle son iki yarış galobu, yani iki uzun galop gerçekleştiriyor. Binine bir sıfır üç yirmi dört rahat, binine bir sıfır üç yirmi beş rahat. E, İdman pisti programında da zaten görüntüsünü paylaşmışlar. İzlemenizi tavsiye ederim. E, İkinciliğinde, yani ikinci bir önceki kum pistte ikinci olduğu yarışında bu safkan e, biraz Tolga Yıldız'a böyle zorluk yapar gibi oldu ama düzlüğe çıkınca öyle bir açıldı, öyle bir akışta geldi ki e, o gün için mesafe bin beş yüzdü. Lakin e, rakibi çok sermayeli olunca rakibini yakalama gibi bir şansı olmadı bu mesafede. Bence e, uzayan mesafede e, bugün için e, Kortveli Gogo e, bana göre ilk ikiden düşmez. Evet, rakipleri çok sert. E, ben sürpriz olarak e, sürpriz yapacağını değerlendiriyorum. Yani güvenen dostlarımız yedili plase e, ayağında özellikle bir çarpı atmalarını öneriyorum. Geldik Altılı Ganyan'ın birinci ayağına. Maiden bir mücadele. E, iki yaşlı İngilizler. Mesafe bin iki yüz. E, ben burada üç ismi birbirinden ayıramadım. Kim diyecek olursak bir Best of Rock, e, sekiz Kalk Gidelim ve altı Real Champion. Bu üç safkan zaten e, yarış tecrübeleri de, tecrübeleri de var. E, biz bu safkanları yarışta görebildik, izleyebildik. Özellikle bir numara Best of Rock e, ayağına seri bir isim. Her ne kadar ilk yarışında e, sonlarda kesilmiş olsa da e, bugün için daha hazır katılacağı, yani idman pistinde daha hazır gördüğüm bir numara Best of Rock'ı e, startla birlikte e, liderliği alıp beyaz bayrak ayna yapabilir diye düşünüyorum. Bir de bu safkanda bir e, starta kadar kulaklık takısı vardı. Muhtemelen e, jokey'nin e, talimatıyla çıkartmışlardır. Yine aynı jokey Mehmet Kaya idaresinde start alacak. Ben etkili koşmasını bekliyorum. sekiz numara Kalk Gidelim. E, son yarışı çim. Çim pist orada dördüncülük elde etti ama bana göre başarılı bir dördüncülük değildi. At gitmiyordu. Ama ilk kum yarışı gayet tatminkardı yarışı, zaten ilk kum yarışı. Ee, güzel bir ikincilik elde etmişti. Ee, bence bu safkan kesinlikle ve kesinlikle yani ihmale gelmez. Zaten koşunun da favorisi çıkmış. Bir de e, altı numaralı Champion e, çim yarışlarında dört ve altı e, totosunu görüyoruz ama kum piste daha iyi gidebilecek diye düşünüyorum. Ve e, idman pistinde de çok iyi gördüm. E, aynı zamanda kapalı gözlük taksiti çıkartılmış. E, bence etkili olabilir ki e, yüzde dört A G F'si var ben size şu anda yayın yaparken. Koşunun e, yedinci şanslı ismi. Cazip de konumu var. E, bir çarpıyı kesinlikle ve kesinlikle hak ediyor ki e, sıralamam bir, sekiz ve altı numara safkanlar tamamen tesadüf, üçü de e, Mendip temsilcisi. Ben bu üç isimle bu koşuyu geçebileceğini düşünüyorum. E, hani ilk defa koşan taylarla ilgili e, Rakipleri, size önerdiğim rakipleri daha önde. Ee, yani biz de hani koşup e, koşu sonucuna göre takip edebileceğimiz isimler oluşabilecek kafamda diyorum. Ben e, ilk defa koşan taylara bugün için şans vermiyorum. Günün ikinci ayağı, e, Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı günün dördüncü koşusu. Handikap on altı mücadele. dört ve yukarı Arap atları, mesafe bin altı yüz. Evet, pist e, şu an için çok ağır. E, pistte bir değişiklik yok. Şu an için yok. E, değişir mi onu e, bilemiyorum, kestiremiyorum. Fakat ön planda önereceğim üç isim. altı Yılmaz Hoca bir defa e, koşunun e, temposunu belirleyecek bir isim. Onu hepimiz biliyoruz. Sonlarda rakiplerine direbilir ki nitekim son koşusunu aynı şekilde yaptı. Direndi ve kazandı. Bugün yine sert jokey Hışman, Hışman Çizik idaresinde bunu başarabilir. Mesafe bin altı yüz. beş numara Baba Dağınoğlu son koşusunda sizlere banko önermiştim. Ee, işte o koşuda e, maalesef beklentimin çok gerisinde kalmıştı. Ee, yani şu şekilde beklentimin çok gerisinde kalmıştı. Koşuyu üçüncü tamamladı. Yani Yılmaz Hoca'nın kazandığı yarışta koşuyu üçüncü tamamladı ama benim anlam veremediğim bir şekilde e, Safkan düzlükte hep ortalardaydı ki e, bu Safkan genelde dış bariyere yakın, yani düzlükte dış bariyere çıkar, en dışa çıkar, oradan ataklarını gerçekleştirir ve sonlarda çok sert atakları vardır. Sonuca gider. O gün için e, çok önü kapandı. E, yarışın ortalarındaydı. Yani düzlükte e, ortalardaydı. Sağ sol yapayım derken zaten atı alan Üsküdar'ı geçti. E, yaklaşık yarım boy ya vardı ya yoktu kazanan Yılmaz Hoca ile arasında. Bugün için Akın Sözen telafi yarışı yapabilir. Dikkat diyorum. Bir de e, üç numaralı e, Gazınç'tan bahsetmek istiyorum. Gazınç hazırlıkları gayet iyi. E, bu mesafeyi de e, koşabilir. Bu pisti de koşabilir. Ağır pisti de koşabilir. Her ne kadar zor kazanan bir isim olsa da ki koşu geneline baktığımız zaman aslında safkanların hepsi çok zor kazanıyor. Yani e, sıralamada önerdiğim altı Yılmaz Hoca, beş Baba Dağınoğlu, e, şu anda önerdiğim üç Gazınç, bunlar zor kazanan isimler olsa da e, özlediği birinciliğe Gazınç kavuşabilir. E, dikkat diyorum. Bu üç, üç ismi ben ön planda öneriyorum. Bu üç ismin yanına e, sekiz numara Bersey, e, grubun genç safkanı, e, son koşusu e, ben çok ölçü almıyorum. Bugün boş sikletle, yani elli iki kilogramlık bir sikletle start alacak. Önde önerdiğim altı ve altı, beş ve üç numara safkanlar eksik koşması durumunda devreye girebilecek bir isimdir. Ee, bir de dokuz numara Ustaoğlu, yine son koşusunda size banko önermiştim. Beni yanıltmadı.
Hani koşuyu e, jokey biraz öne yakın takip edip düzlükte sprinte kalkarsa rakiplerin eksik koşması durumunda devreye gelebilecek bir başka isimdir. altı beş üç çizgi çekiyoruz. sekiz ve dokuz diyorum. Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan üçüncü ayağı. Burada ben size bir banko önereceğim. Ee, şu an için bankom çok cazip konumda görünüyor. Bu isim kim diyecek olursak altı numara Kingsday. Ee, bu safkan ara sonrası bir yarış gördü. Orada tamamen e, kondisyon kazandığını düşünüyorum. Sonrasında idmanlarına hız kazandırdı. İdman pistinde e, çok mükemmel, çok sağlıklı görünüyor ki hani buradaki rakipleriyle kesinlikle ve kesinlikle e, hani baş edebilecek bir isim. Geçen sezon Bursa'da kazandı, İzmir'de kazandı, Ankara'da kazandı. Hatırlayacak olursanız Ankara'da üç dört yarış birden kazandı. Tam bir orta mesafe atı. Muhtemelen startla birlikte e, uygun sikleti bulunan e, altı Kingsday öne düşecek. Eğer ki önde ısrarcı bir rakibi olmaz ise liderliği alacak. Ama ısrarcı bir rakibi olacak olur ise ikiye yatacak. Düzlükte ataklarına hız kazandıracak ve e, sonuca gidecek diye düşünüyorum. Çünkü hani hem e, sık koşan rakipleri var, e, hem e, bu rakipleri de bu rakiplerinde e, siklet dezavantajı var. Bence e, özellikle binine bir sıfır üç yaptığı galobunda e, Hakan Yıldız da idman pistine çıkmış. Bugün de Hakan Yıldız deklare olmuş. E, elli iki günlük bir ara var. Tatlı bir ara var. E, dinçlik yapabileceğini e, düşünüyorum. E, yarayacağını düşünüyorum. Ben Kingsday'in uygun rakiplerin yanında çok cazip konumuyla e, kazanmasını bekliyorum ve altı numara Kingsday'i size günün bankosu olarak öneriyorum. Günün altıncı koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı. E, bence zor bir koşu. E, İçişleri Bakanlığı koşusu, mesafe bin beş yüz. İstikrarlı isimler bir araya gelmiş. E, koşunun favorisi No Regret. beş numara No Regret. Son koşusunda bir talihsizlik yaşamıştı. Bakalım bugün nasıl olacak. Ben burada direkt sıralama vermek istiyorum. bir J R, beş No Regret, dört Light the Stars. Özellikle idman pistinde çok beğendim. yedi Spencer son koşusuna ara sonrası kazandı. Ee, o gün için kazanmaz dedik ama çok da kolay kazandı. Ee, bakalım hani bu formunu tekrar ettirebilecek mi? sekiz Lady Venus startla birlikte liderliği alıp sonuca gidebilir. Dikkat. Bir de bunların yanına iki dev adam diyorum. Ee, ben bu koşuyu bu isimlerle kapatıyorum. bir, beş, dört, yedi, sekiz ve iki numara safkanlarla bu koşuya geçiyorum. Günün beşinci ayağı Cevdet Gürkan koşusu. üç yaşlı Arap taylarının mücadelesi. Kısa vade altı mücadelesi. Son koşusunu Yarış hayatının ilk ve kendisinin son koşusu olan İstanbul pistinde sentetik mücadelede kazanmış olduğu şart, e, kazanarak başladığı yarış hayatında mükemmel bir görüntü sergileyen üç kazancı. O gün içinde ben e, sizlere bu ismi banko olarak önermiştim. Kazanmasını bekliyorum demiştim ki e, gerçekten düzle o kadar rahat kantarmada geldi ki düzlükten sonra e, jokeyi hadi dediğinde jokeyine karşılık verdi. Hafif farkı açtı. Sonra jokey teşvik verdi. Teşviklere yine aynı şekilde cevap verdi. Gerçekten çok iyi hazırlanmıştı. Ee, çok hazırdı. Nitekim yarış hayatının ilk koşusunda da bu e, hazır görüntüsünü lanse etti ve kazandı. Ben bugün için kazancının e, bir kez daha şanslı olduğunu düşünüyorum. E, ve ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Bir isim var. O olmasaydı ben burada alternatif bank, e, bank olarak önerecektim ama o isim kim diyecek olursak yedi numaralı Vezirkan son koşusunda Klas, e, buradaki rakibi iki numara Klas düzlükte e, farkı üç dört boya kadar çıkartmıştı. Artık yakalanamaz diyorduk. Lakin Vezirkan sonlarda muhteşem ataklarıyla öyle kolay bir şekilde geldi. Rakibi Klas'ı ekarte etti ki e, ben hayranlıkla izlemiştim. E, bugün için e, ben yine sonlarda etkili ataklar yapmasını beklediğim Vezirkan'ın üç numara kazancı ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Bu koşuyu siz yarışsever dostlarımıza üç ve yedi geçerek e, kolaylayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki sizlerin tuttuğu isimler varsa muhakkak kuponunuza ekleyin. Ben koşunun favori ismini e, favori ismine bugün için şans vermedim. Ama sizler inandığınız isimlere muhakkak şans verin diyorum. Günün kapanış koşusu sekizinci koşu, yani altılı ganyanımızın altıncı ayağı. Hani e, bu koşu zorlu bir koşu. E, kapanış koşusuna biraz da sermayeli geldiğimizi düşünüyorum. E, ben bu mücadelede hani bütün safkanlar olmasa da bir sıralama vereceğim. E, bu sıralamaya göre tercihinizi yapacaksınız. E, tabii ki öncelikle kendi tuttuğunuz isimler olacak. Benim size önerdiğim şablonun tamamı elli iki lira e, doksan iki kuruş. Sizler ama yine kendi bütçeniz ve kendi inandığınız isimlerle muhakkak e, bu koşuya değerlendirme yapın. iki Babacan'dır. dört Yeltay Bey, sekiz Diyarbakır, bir Sait Bey, üç Ağamsın, altı Handassa, özellikle idman pistindeki görüntüsünü çok beğendim ve yedi numara Ertaha. Ben e, bu isimlerle kapanışı yapmak istiyorum. Sizler dediğim gibi e, yine kendi tuttuğunuz isimlere şans verebilirsiniz. iki, dört, sekiz, bir, üç, altı ve yedi numara safkanlarla günün kapanışını yapıyorum. Ve e, siz sevgili yarışsever dostlarıma bol şanslar diliyorum. Sevgiler, selamlar.